Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, bol kazançlar. Gördüğünüz gibi gütmeye yine devam. Yaylalardayız. Hava buzdolabına döndü. Mayıs 7'si mi de artık? Pirinç ekimi geldi. Çeltik pirinci ekimi geldi. O yüzden mi bu soğuktur? Her sene çeltik ekimi zamanı bu aylarda bir soğuk olurdu. O soğuk mudur nedir artık, buzdolabı gibi çok soğuk. Gördüğünüz gibi gütmeye devam. Arkadaşlar, kaliteli kurbanlık isteyen arkadaşlara duyurulur. Kurbanlık satışlarımız devam etmektedir. Siz değerli müşterilerimize en güzel şekilde hizmet vermekteyiz. Bayram sabahı İslam'a uygun şekilde temiz, hijyenik bir ortamda kesilerek güzelce temizlenip teslim edilir. Hayvanlarınız, kurbanlıklarınız, adaklıklarınız. Ey ya! Ne beleyip döküyorsun kız? Altın kız. Gördüğünüz gibi gidiyoruz arkadaşlar. Bu mesleği parası olan değil arkadaşlar. Aşk olan yapar. Aşk. Parası olan yapamaz bu mesleği. Bu mesleği anca aşk olan yapar. Parası olan değil. Çek baba. Kâr olmasa nam olur. Nam olmasa şan olur. Devam ki. Oh. Bir drone almak lazım. O da çok pahalı arkadaş. 65 milyar. 52 milyon. 55. Aslında bir drone olsa çok iyi olacak. Şimdi şu dağların tepesini çekerdik. Yayınlardık. Bir drone alıp bulmak lazım. Bu işi yapacaksak. Şimdi şöyle Sararcık köyüne gönderirdik drone'u. Bir güzel video çekerdik, paylaşırdık. Sayarcık dağlarını, Karacaoğlan dağlarını, Sinanözü'nün dağlarını hepsini çekerdik. Drone ile paylaşırdık ondan sonra. Millet yayla, manzara görürdü şöyle, içi iştahı açılırdı görüntüleri gördükçe. Yeah!